Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Saru. Bugün Prince of Persia Warrior Within'e kare bir şekilde hoş geldiniz. Ben tam ekranda oynuyorum ama OBS kare bir şekilde yansıtıyor. Ya bunu çözmüştüm Sand of Time'da. Bunda bir çözemedim. İki, o zaman bir basık oluyordu oyun. O yüzden bunu bu şekilde oynayacağım ve kolayda oynayacağım. Kim ne diyorsa da diyebilir. Tamam mı? Ben bu oyunu hiç oynamadım. Sand of Time oynamıştım. Bu oyun, ya sadece başını biliyorum oyunu. Bir kısmını azıcık oynadım. Ses nerede ya? Burada müzik çalıyor olabilir. Müziği tamamen kapattım çünkü. Neyse o üf, grafikleri kes. 200 abonede çekilişimiz var, onu unutmayın. Koşma sesi falan da yok. Efektler mefektler. Hay az geliyor desem az geliyor. O ne lan? O ne lan? Hiç gelmiyor. Neyse, canlı yayınlarımız var Twitch'te. SaruWanKenoobi 2O ile aynı şekilde Twitch'ten bulabilirsiniz. Takip etmeyi unutmayın. Farklı farklı tarzda canlı yayınlar yapıyoruz. Rocket League, ne bileyim. Arada Forza oluyor, Hollow Knight oluyor. Her şey olabiliyor. O yüzden takip etmeyi unutmayın. Sessiz sakin. Aslında şu an kıyamet kopmalı. Kaçıyordun reis daha demin. Evet, daha demin kaçıyorduk. <laughs> Şimdi çekti kılıçlarını. Merak ettiğim şey, diğer oyunla hikayesi bağlantılı mı? İlk oyunla. Bu fırtına bize merhamet edecek. Hocam ses ses. Alo. Bak oyun ekranına girince ses gelmeye başlayacak. Ya kontrol bana geçince. Aha. Ben orada gördüm bir tane gemi bu arada. Evet. Şey de değil ha. Yanan kanca attılar anasını satayım. Gemi hasar alsın diye. Sadece gemiye yapışmak ve çekmek için değil yani. İnanılmaz. Tiplere bak.
Ablanın tam da o kısmına zaten zoomlamasan olmazdı. Anladık. Oo. Tabii şu an hiç oyun sesi olmadığı için dışarıdaki bu ses direkt geliyor videoya. Bak bak kendinden geçti o. Bak bak bak. Kill him de. Ses be annem. Ses ses. Bak ses geldi, gördün mü?
Stop the intruder.
Silah dersleri. Şimdi bir duralım. O anasını sattığımız sesi niye gelmedi? Biz bunu en iyisi şöyle bir 10 yapalım. Tamam mı? Belki de müzik kısınca cutscene'i tamamen kısıyordur. O yüzden 10'da dursun. Evet. Aleykümselam. Ne güzel vuruyorsun. Sağ tık ile blok. Yes biliyorum. Sol tık sol tık sol tık tuşlarına basın. Ambulans ya da itfaiye artık direkt bizim eve geldi galiba. Neyse. Umarım bir sıkıntı yoktur. E. Lan. Ya bir dur.
Destroy him.
Öldü mü? O. E ile fırlatıyoruz ama ölmedi. E sol tık yapalım. Oo. Düşman olurken Space E yapalım.
I will not allow you to stand in my way.
Sol tık da işe yarıyor bu arada. Oy, ikiye böldük. Burada kimse kalmadı. Tamam, bu yuvarlanıyor. Space yine yuvarlanma. Şey tuşumuz yine yok. Hocam. Nereye gitmemi önerirsiniz? Okey.
Anlamaktayım. Su içmek için sağ tıkla. Klasik ilk oyundan gelen mekanikler. Bu müzikler bize telif yediriyor mu acaba? Sütunlardan. Bu arada E tuşu sanırım space olarak geçiyor. Oo! Aynen aynen. Mouse niye ters? Mouse ters eksen. <laughs> Allah'ım yarabbim. Bir tane video çekelim dedik. Olanlara bak. Heh. O ölecek ya. Ey koçum benim. Bak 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 bak. Bu arada evet müzik yüz. Selamünaleyküm. <laughs> Ne oldu pardon? Tek yedim lan. Oğlum oyun bitti değil, tek yedim. Bak damage yemedim, tek yedim. Saçmalama. Manyak mısın? Direkt boğazımızı mı kesti acaba? Baştan başlatma ama. Oğlum salak. Oğlum ya of. Yemin ediyorum başladık yine ha. Ya başlarım sana ya. Lan üstünden atlayacaktım ben. Orada ben niye tek yedim? Aa, hızlı geçebiliyoruz. Allah aşkına sağ tık bası tut.
Try again.
Nice. Selamünaleyküm. Aleykümselam.
You'll have to do better than that.
Bak ablan.
Never reach our shores alive.
For your sake, you better hope I don't. I have no time for this.
Abla ben bu taraftayım.
Öyle bir şey yok mu? De çok az vurdun zaten.
Next!
You bitch. 1, 2, 3. Bir de şöyle saplama hareketi yapıyor.
Tell me when you're going to be ready to fight for real.
Bloklamak zorundayız ha.
You'll have to do better than...
Ama bak. Saçma sapan hareketler yapmaya başladın. Saltak saltak.
You can match blades with me! Try again!
It seems the Empress overestimated your ability.
Aa. Öldürmedi bizi bak. Empress deyince dikkatimiz dağıldı ama. Kraliçe mi?
The place where the sands were created.
Aha. Maharaj'ın kum saatinden çalınmış bir yerde. Evet.
And what if I could reach this island?
Adaya ulaş.
They say the Maharaja found portals where one could backwards through time.
Bu ne lan? Tam bulundu burada ama. Aa.
Back through time. To the birthplace of the sands. Something terrible happened when our army traveled to the Maharaja's You found the sands of time.
Evet. Evet.
Worse, I opened them.
Şerefsiz bir tane herif yüzünden.
Whoever shall open the sands must die. I was forced to kill those I fought beside.
Hey.
Those I had loved. But now an unstoppable beast chases you.
Hı hı.
For the first time in my life, I am afraid. And you will die.
Eyvallah.
I used the sands themselves to reverse time, making it as if the hourglass was never opened. The beast, the Dahaka, the guardian of the timeline.
Dahaka.
You were supposed to die, so it will catch that you meet your fate.
Allah.
It is better to try than to wait here for death. Madness, even if you manage to reach the island,
Aman kraliçesiyle yüzleşmeniz.
of time. I will travel back in time and prevent the sands from ever being made. If there are no sands, the Dahaka will have no quarrel with me.
Oha.
Go then, my prince. But know this, your journey will
Hı hı.
You cannot change your fate. No man can.
Okey, kumları şey yaptık diye kızmışlar. Da kandırdılar hocam bizi. Onu ne yapacağız? Dahaka bizim peşimizde ama olsun. Olsun annem, sıkıntı yok. Bizi kılıçla birlikte suya attı bu arada. Ha yok, kılıç orada kaldı. Lan! Şşt! Ölmedim ben.
My swords.
Evet. Neyse sopayı al şimdilik, sıkıntı yok. Gel gel gel. Puh! Her ne kadar kuşlara vurmak istemesem de. Çıkıntı, okey. Su içelim. Kaygan olduğu için yine çıkamıyoruz. Eski mekanikler duruyor. Koşma yok mu?
My crew.
Yok.
All are lost.
Aga be.
I will find the one who did this, and she will pay.
Bunlar da. Kuşlar bizle uğraşacak mı? Mouse bir tık yavaş hareket ediyor gibi ama. Hop. Temiz. Su içtim hocam. Sıkıntı yok. Hala vurabiliyoruz bunu burada. Okey. Tamamdır. Bu mekanik hala aynı. Burada değişen bir şey yok. Dediğim gibi. Üstüne çıkmamı istiyor. Aynen. İlk diğer oyunun başlangıcı gibi. Bu da bize başlangıç yapıyor. Okey. Q. Hala aynı tuş. Daha peşimizde ama. Bu oyunda farkımız. Bu da aynı hala. Sağ tıkla yapılıyor. Okey. Klasik. First person kameraya geçiyor. F ile. Hala baktığın yönde değil, tıkladığın yöne atlıyor. O güzel. Hocam şunlar ne işe yarıyor? Yeni bir sanat eseri açıldı. Bilmiyorum. Oyun orijinal bu arada. Yani <laughs> Steam'den satın aldım.
Zınk zınk.
Can't beat him alone.
Anasını sattım, sopayla dövüyorum. Alamıyoruz mu? Ah. Alabiliyoruz. Bak bu yeni işte. Bakalım nasıl kullanabileceğiz onu merak ediyorum.
Stop the I can't beat him alone.
Hala şeyle vuruyor. Bunu aldık da bununla vurmuyorsun ki. Hala sopayla vuruyorsun. Okey okey. İleride bir yerde bize bir kılıç gelir. Kırılıyor benim. Harita var. Oha. Ne yazıyor orada? Reach the forest entrance. Kale girişine ulaşmak. Şimdiki zamanlar. Kale girişi. Harita yeni bir mekanik. Aleykümselam. Mikrofonum açık değil mi? Aman ha.
Come on. I know you're out there. Show yourself. Where I come from, we face our opponents. And if our enemy is unarmed, we offer them a sword.
Oy! Köyüm. Oy! Tırstın galiba. Anca adam yolla. Neyse artık kılıcım var. Hareketlere bak. Bir şey öğretecek galiba. Kazancınız örüm. Bu eski kılıç bu adaya yaygın. Bu adada yaygındır. Onu bir üçlü combo atağı yapmak için kullanın. Combo yapmak için mouse 1 1 1 tuşlarına. Okey. Örümcek kılıcı. Örümcek.
A fitting end for you!
Sol E. Sol E.
Forgive my failure.
Sol E. O. Sol E. E sol. Oo! Sol sol E. E E sol.
Sol sol E. Bak sol sol space. Aa. E başka bir şey ya. E sol yapabiliyoruz. Şunu ver bakayım. Okey. Bir dakika, buraya gitmeyeceğiz galiba. Oradan geldik zaten, o yüzden. Oraya gidemiyoruz ki, anasını satayım. Ha, kapı açık, okey. Bana vurdular mı? Vurmuşlar. Kaydetmek istiyorum, evet. <laughs> What is this? Wow, yeni düşman. Havalı bayağı bu arada. Space sol tık sol tık. Sol E. E sol.
I grow tired of this.
Vay! <laughs> Modeli önce çıktı orada, gördün mü? Some eski oyun problems. Okey.
You'll need to try harder if you hope to best me.
<sighs> İlk oyundan da hatırladığımız gibi ben bu oyunda da bol bol küfür edeceğim anlaşılan. Bol bol sansürlenecek. Çünkü baktığı yönü atlamadı. Yani Kuşu tekrar mı şey yapacağız? Çok geri atıyorsun ya. Ha şuna ne gerek var yani? Bir daha keseceğim aptal herifi. Hadi annem ya.
Next!
Biliyorum orada çıktı. Ben oraya atlayamadım ya hani. Atlayamadım ya hani güya. Ay, ilk bölümden fail ölümler başladı. Bir anlık aşağı atlama animasyonu, taklatma animasyonu girdi, gördün mü?
I'm sure you can do better than that.
Ya oğlum yeter ya. Allah Allah. Bak bir önceki borudayken sağa tıklayınca sağa atlıyordu. Bu boruya geçince sağa tıklayınca arkası da atlıyor. Hayatımda böyle saçma bir şey görmedim ya. İleri sağ mı yapacağız orada? Anasını sattım. Söylemiyorsun ki. Daha ilk bölüm bak. Daha ilk bölüm nelerle uğraşıyoruz. Bir de bu müzik bize telif yedirecek değil mi? Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Müziği kısınca da cutscene'lerin sesi gidiyor. Allah harika ya. <laughs> Ya oğlum niye onun üstünden atlamanı istiyorum ben? Geri alamıyoruz R. Çünkü şu an hançer yok zaten geri almayla ilgili de. Şu an hançerimiz yok. Zamanı geri o yüzden alamıyoruz da. İyi. Salak prens, ilk prens akıllanmış birazcık. Aynı prens herhalde bilmiyorum ama. Mal gibi yüksekten atlayınca bütün canı gitmiyor. Hatta hiç canı gitmedi daha demin. Bak. Ağzına tükürdüm. Wuh! O ne lan?
You will pay for this transgression.
Annem nereye atlıyor? Anneciğim. Oraya atlamayacaksın. Üstünden atla.
Next!
Sinirlerimi bozmaya başladım.
Do you hear it? My blade calls for you.
Aynen senin kılıcın çağırıyor. Allah aşkına bir yerlerden bir yerlere zıplarken dikkat et ya. Ne olur. Şimdi. Tamam, burada yer yok.
I did not expect you to fail so quickly.
Arkamda yer filan yok. Buradan oraya da hayatta atlayamam. Aa bir dakika. Şöyle mi? Okey. Acele etmeyeceğiz o zaman.
Run while escape is still an option.
<laughs>
Unfortunate.
Çok konuşuyorsun. Kılıcı ver kılıcı. Onun kılıcı daha iyi gibi ama. Tamam oğlum gördüm ya. Bu arada save almadan hayatta çıkmam ha. Yemin ediyorum bizi kim bilir nereye atarlar. Save alıp alıp çıkacağım bundan sonra.
I have more important matters to attend to.
Death! Death to all who stand in my way!
Komboyu yapabiliyoruz güzel bir şekilde. Kombat daha güzelleşmiş herhalde. Tabii ben ilkinde tuşları okuyamadığımdan mütevellit bir tık komboyu kötü yapıyor olabilirdim ama bunu da şu an daha güzel öğrendik. Ay ne güzel kesti kafayı. Oha! Çok daha uzağa bu arada. Okey. Çok daha uzağa şey yapabiliyor. Buna buradan çıkabiliyormuşuz zaten. Harbi ne anladım o işten anasını. Bir save alabilir miyim? Su şişesi yok mu? Biz geri gelirken mi çıkacak diyecektim bunlar. Aha. Aha. Evet, kaydetmek istiyorum. Her şeyi de yeni yere kaydedeceğim. 30 dakika oldu. Şimdi devam etmeyeceğim burada. Burada bırakacağım şimdilik. Prince of Persia Warrior Within'in ilk bölümünün sonuna geldik. 200 aboneli çekilişimiz var. Twitch'te de yayınlarımız var. Belli günlerde olmuyor, rastgele oluyor. Yani takip edin o yüzden haberdar olmak için. Aynı isimle bulabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize bakın. Hoşça kalın.